Fenerbahçe aradığı golcüyü Fransa'da buldu. 22.5 milyon euroluk yıldız transfer listesine girdi. 82 gol, 12 asisti olan yıldız gelirse Niang etkisi yapar. Fenerbahçe, golcü futbolcu transferinde rotasını Fransa'ya çevirdi. Sarı lacivertli takım bonservisi için 22.5 milyon euro ödenen ve kariyerinde 82 gol, 12 asisti bulunan yıldız golcüyü transfer listesine aldı. Yıldız futbolcunun transfer olması durumunda Niang etkisisi yapacağı düşünülüyor. Fenerbahçe, aradığı golcüyü Fransa'da buldu. Koray Güçlü'nün haberine göre Fenerbahçe, Fransız ekibi Nice'te forma giyen Nijeryalı forvet oyuncusu Terem Moffi'yi transfer gündemine aldı. Yıldız futbolcunun transfer olması durumunda Fenerbahçe'de forma giymiş olan eski golcü futbolcu Niang gibi etkili olacağı düşünülüyor. Güçlü fiziği ile dikkat çeken 25 yaşındaki golcü futbolcu, geçen sezon forma giydiği 32 maçta 11 gol atarken 2 de asist yaptı. Piyasa değeri 25 milyon euro olarak gösterilen Moffi, geçen sezonun yaz transfer döneminde 22,5 milyon euro bonservis bedeliyle Lorient takımından transfer edildi. Golcü futbolcu kariyerinde çıktığı 193 maçta 82 gol atarken 12'de asist yaptı. Moffi, Nijerya milli takımı formasını da 18 maçta giyerken 4 gol atma başarısı gösterdi.